Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Oynayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben açıyordum. Hesap fulleme yapmıştım en son arkadaşlar. Hesap fullemede destansı atölye ve buraya basmıştım arkadaşlar. Buraya bastım. Ben üstlüğü alamadım ya. Ben duramam. Üstlüğü alayım arkadaşlar. Alacağım arkadaşlar üstü. 1000 TL'lik UC alacağım arkadaşlar buradan. Yani kaç? 1800 UC'miz olmuş oluyor. 2000 de zaten sen ona. O yüzden hemen alıyorum arkadaşlar. Beklemede kalın. Hemen şöyle aldım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bir de arkadaşlar şey mi alsam diyorum. Bunu alsam bana bekle. Hemen bakacağım arkadaşlar şeye ne kadar var. Şu destansı parçadan 15 tane var. Yani 4 tane olmuş oluyor. Bence onu da alayım 200'lü. Hazır almışken 200'lük daha alayım. Şunu alayım arkadaşlar. Hazır. Bunu alayım. O zaman bunu da alıp geliyorum. Hemencik aldım arkadaşlar. Oradan da 300 UC'miz geldi zaten. Bunları hızlıca toplayalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Şöyle hızlıca toplayalım arkadaşlar. Ben toplayıp geliyorum arkadaşlar. Beklemede kal. Son bir tanecik kaldı arkadaşlar. Bunu da aldım mı cillof gibi oldu. Okey, çok temiz oldu. Çok güzel aldık UC'mizi falan filan arkadaşlar. Bakayım kaç tane alabiliyoruz? 3. 3 güzeldir. 4 diye hesapladım da 4 değilmiş ya. 3'müş. 3 bence temizdir ya. Güzel. Güzel, temiz. Okey arkadaşlar. O zaman bir RP'mi açayım arkadaşlar. Hemen hızlıca. Şu 50'den 100'e kadarlığı da açayım. Şöyle verdim arkadaşlar. Verdim değil mi? Evet, verdim arkadaşlar. O zaman başlıyoruz bak. Tommy Shell'e de basacaktım işte, buna basacaktım. Ama dedim biriktireyim paramı dedim. Basmaya gerek yok. Şuradaki işimizi tamamlayacağız arkadaşlar sadece bugün. O zaman bir tane tekliyle başlayalım ben. Şöyle başlayalım. Şunları hemen açalım. Direkt ver, harcamayayım UC'mi. Direkt at üstüne. Atar mı? Atar mı? Güzel kask verdim. Kask vallahi kullanmıyorum ama güzel arkadaşlar. Fena değil. Bir tane vurdum, yapıştırdım. Bak onu atma işte bak kral. Anlamıyor musun ya? Ya kısıtlı UC'm var zaten. Hadi ya hadi. Yolladın yolladın hadi. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar.
Üzdün ha. PUBG Mobile üzme üzme. Hadi. Yolla güzel bir şey. Güzeldir. Güzel. Hadi yolla buradan. Ay her şeyi verdin abicim. Bir tane daha ver işte ya. Çıksın abi. İki tane açacağım. Son bitiyor sonra. Abi her şeyi verdim. Ver bir zahmet ya. Sen neyin inatçısın ya. Ver şuradan bitirelim. Arkadaşlar vallahi çok hızlı açıyoruz. Bir de uzun video olmayacak arkadaşlar. Bu zaten çok uzun olmayacak. Ver. Hele şükür verdi. Allah'ıma şükürler olsun ki verdi ya. Bir an vermeyecek diye korktum ha. Zaten ne kaldı? Bir tane daha açabiliyordum. Şöyle bir tane şeyimizi de aldım. Çok güzel. Şunları da birleştirelim arkadaşlar. Hemen kullan diyeceğim ben bunu. UMP'ye basıyorum. Basamıyorum. Boya lazım. 21 tane boya lazım. Ama 4 tane bak oldu şimdi. 4 tane destansı ablem oldu. Ben saklayacağım. Dursun bir köşede o ablemler. Dursun ya. Şöyle hemen hızlıca şunları açacağım. Saniye şunu da alalım. Hemen açalım arkadaşlar şunları. Terledim ya. Aç hızlıca. Yanlışlıkla UC'ye vermek istemiyorum. Bir tane açacağız ama. Yanlışlıkla UC'ye vermeyeyim şimdi fazladan. Şöyle. Tamam arkadaşlar tamamladık. Bu arada Kar 98 çıktı. Yok şeyden çıkmış. Bundan da çıkmış. Kar 98 yoktu. Güzel oldu. Ben bunu kullanıyorum. UMP'mizi alalım ama elimize. Başka ne verdi buradan? Başka bir şey vermedi adam akıllı zaten. Dans verdi arkadaşlar. Bu nereden verdi? Ha, kış kraliçesinin şeyi işte arkadaşlar bu da. Fena değil bu dansta. Bakayım da. Yok ya güzel değil ama idare eder işte, idare eder arkadaşlar. Kask da verdi. Güzel. Hesabımızı geliştirdik yani en azından. Çok azıcık UC'miz kaldı zaten. Bunu verdi arkadaşlar. Güzel. Güzeldir. Seti tamamladım şükür. Allah'ıma şükürler olsun. Hemen giyeyim şu setimi.
Nerede lan? Al. Setimizi giyelim arkadaşlar şöyle. 10 numara oldu bence. Ayakkabısı nerede? 3 tane ayakkabısı var. Ya daha ne yapalım ya? Daha ne yapalım biz? Biz daha ne yapalım arkadaşım ya? Böyle hepsini dönüştürelim. Dönüştürdük hepsini. Bence 10 numara oldu. Böyle oldu arkadaşlar. Bekle şunu da çıkartayım, hatta şeyi takalım. Bunun şeyi. Nerede lan o? Burada. 10 numara oldu. Şu gözlük çok olmamış arkadaşlar bence. Ama gayet de güzel. Bu neymiş? <laughs> Böyle güzel oldu arkadaşlar. Hemen kombin de yapayım ben. Bence en iyisi böyle benim. Bekle bunu deneyeyim. Yok ya, bu olmadı ananas. En iyisi bu uyuyor bak. Buna bu uyuyor. Bu üstlük de uyuyor da alta ne giyeceğiz işte, o sıkıntı. Alta güzel bir şey bulursam böyle de olur. Üstü çok güzel ama böyle açık renklerde bir şey bulursam 10 numara olur. Yok ya. Yok ki öyle açık şey ya. Normalde ben böyle kullanmak istiyordum da yok arkadaşlar, ben altı kullanacağım. Üstü de aldım ya. Tamam, 10 numara oldu. Bekle, nerede lan altı? <laughs> Yani göremedim. Şöyle eski kombine takalım. En iyisi böyle arkadaşlar bence. Bu neymiş lan? Yok, vermem. Boşa niye vereyim ben sana arkadaşı? Neyse 50'liyi de açtık en azından yani. Satın aldık hepsini. O zaman videoda kısa oldu biraz. Şöyle son hali hesabımın. Bence gayet de güzel arkadaşlar. Ben şeyi yapmayı unuttum arkadaşlar. Şeyi gösterecektim. Bakın arkadaşlar, 50 seviye oluyorum. Bir el daha oynarsam 50 seviye oluyorum arkadaşlar. Bir el atarız ya sonra. Şöyle toplayayım arkadaşlar şunları da hazır. 336 UC'miz kaldı. Bununla da ne yapsam diye düşünüyorum da kalsın. RP UC'si çıktı zaten. En azından öbür RP'ye. O zaman arkadaşlar sizi çok seviyorum. Takipte kalın. Abone olun. Like atın. O zaman sizi çok seviyorum. Bay bay.